Evet, test dokuz ilk sorumuz. İntegral x kare artı bir çarpı iki x dx integralinde x kare eşittir u dönüşümü yapılırsa aşağıdaki integrallerden hangisi elde edilir? Şimdi bunlarda fix çözüm yapacağız. Aşağı yukarı her sorunun çözümü aynı. Eğer x kare eşittir u dersem x karenin türevi iki x'tir. X'e göre türevini aldım. iki x çarpı dx eşittir. U'nun u'ya göre türevi birdir. bir çarpı du'dur. Şimdi buradaki x değişkenlerinin hepsini u'ya çevireceğim. X kare yerine u dersem ben şunun yerine u dedim. iki x dx'in yerine du geldi. Üzerinde yazıyorum. Evet, soruyu da çözmüş oldum. Cevap ne oldu? İntegral u artı bir çarpı du oldu. U artı bir çarpı du hangi seçenekte görüyorum? E seçeneğinde görüyorum. Birinci cevabı E olacak. iki. Eğer x kare eşittir u dönüşümü yaparsam ne olur? X kare eşittir u dersem iki x çarpı dx eşittir du olur. Şimdi dx dediğim şey, önce şöyle yazayım. X kare yerine u yazdım. Çarpı dx yerine de du bölü iki x yazacağım. Ama buradaki x harfinden kurtulmam gerekiyor benim. Ee, x kare eşittir u ise x nedir? Kök u'dur. X gördüğüm yere kök u yazacağım. Bu da şuna eşit olur. İntegral u bölü iki x dediğim şey iki kök u du. Evet. Ee, u bölü kök u, bu u dediğim şey kök u'nun parantez karesidir. Yani kök u çarpı kök u'dur. Kök u'nun birini sadeleştirir. E cevap o zaman kök u bölü iki du olur. İkinci sorumuzun cevabı da D seçeneği olacak. Bir yandan cevapları yine kontrol ederek gideceğim. Edirne, Denizli. Evet. Şimdi üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuz da doğrudan integral eşiti nedir diye sorulmuş. Şimdi bu sorularda seçeneklerden giderek de çözebilirsiniz. Se- seçeneğin türevini alacaksınız. Hangisi dört x çarpı x kare artı biri veriyorsa cevap odur diyeceksiniz. Ama biraz uzun sürer. Onun için normal çözüm yapalım. Eğer ben x kare artı bire u dersem iki x dx eşittir du olur. E şimdi buradaki x harflerinden kurtulacağım. Şöyle kurtuluyorum. İntegral x kare artı bir yerine u yazdım. dört x çarpı dx yerine de iki çarpı iki x dx yazacağım. iki x dx yerine de du yazacağım. E, bu da şu oldu. İntegral iki u du. O da eşittir u kare artı c'dir. U dediğim şey ne? X kare artı bir. U yerine tekrardan x kare artı bir yazarsam x kare artı birin parantez karesi artı c olarak bulurum. Hangi seçenekte görüyorum? A seçeneğinde. Evet, üçün cevabı A olacak. Tik atarak gidelim. dört.
Şu integralde kök içinde x kare artı bir eşittir u dönüşümü yapılırsa aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Şimdi her iki tarafın türevini alacağım. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x'ti. Kök x kare artı birin türevi de bir bölü iki kök x kare artı bir'dir. Çarpı bileşke fonksiyondan dolayı çarpı içinin türevi yani x karenin türevi iki x çarpı dx eşittir. U'nun u'ya göre türevi bir'dir. Du oldu. Burada ikiler sadeleşti. X dx bölü kök x kare artı bir. Yani x dx bölü kök x kare artı bir. Bizzat şu ifadenin kendisine eşit oldu. Tamamen. Şu şuna eşit oldu. E bu da du. Onun yerine du yazacağım o zaman. Neyi elde ederim? İntegral du'yu elde ederim. Bunun anlaması da integral bir çarpı du demektir. Böyle de yazabilirim. Dördün cevabı A oldu. Evet. beş. Bu kez integral doğrudan sorulmuş. X kare artı bire u diyeceğim. X kare artı bir eşittir u dersem iki x dx eşittir du olur. X dx'e benim ihtiyacım var. X dx eşittir du bölü iki'dir. Şimdi integral x kare artı bir yerine u dedim. U üzeri on çarpı x dx yerine du bölü iki. bir bölü ikiyi de öne attım. Bu oldu. Bu da şudur. bir bölü iki çarpı u üzeri onun integrali u üzeri on bir bölü on bir'dir. Artı c oldu. Şimdi u gördüğüm yere ne yapmalıyım ben? Tekrardan ilk başlangıçta x kare artı bire u demiştim. U yerine x kare artı bir yazmalıyım. Çünkü seçenekler x değişkenine bağlı. Cevap o zaman bir bölü iki çarpı on bir, bir bölü yirmi iki'dir. Çarpı u üzeri on bir. U dediğim şey ne? X kare artı bir. Artı c'sini unutmuyorum. Şu cevabımız. Hangi seçenekte görüyorum? E seçeneğinde görüyorum. beşin cevabı E. Evet. Tik atarak gidelim. altı. Şu integralde kök x eşittir u dönüşümü yapılırsa aşağıdakilerden hangisi elde edilir? Şimdi şöyle yapacağım. Bunu integral kök x çarpı kök kök x. Şimdi şu ifade kök x tek başına, şu ifade de kök kök x dx diye yazayım. Kök x yerine u yazarsam u olur. Kök x yerine u yazarsam burası kök kök x yani kök u olur. Çarpı dx'im kaldı. Onu da şöyle yapacağım. Kök x'in türevi bir bölü iki kök x.
Dx eşit olacak neye? Du'ya. O zaman e, dx yerine ben ne yazmalıyım? Du çarpı iki kök x. iki kök x dediğim şey iki çarpı kök x. Kök x yerine u demiştim. U yazıyorum. Şu doğrudan cevap oldu. Burası da iki çarpı u çarpı u, yani iki u kare kök u du oldu. Bu bizim cevabımız. Evet, iki u kare u du hangi seçenekte görüyorum? iki u kare kök u. D seçeneğinde görüyorum. Altının cevabı D olacak. Yedinci sorumuz. Şimdi değişken değiştirmesi yaparak e, soruyu çözebilirim de bu sefer şöyle yapacağım. E, sanki üç x eksi dördü tek başına bir x'miş gibi integral işlemine tabi tutsam ne olur bu? üç x eksi dört üzeri sekiz bölü sekiz olur. Şimdi ben bunun türevini alırsam eğer sekiz başa çarpı geçer. üç x eksi dört üzeri yediyi bulurum. Bir de çarpı içinin türevinden üç gelir. İçinin türevine bunu bir de bölmeliyim. Yani ne yapmalıyım? Çarpı bir bölü üç demeliyim. Bu bizim doğrudan integral cevabımız olacak. O da bir bölü yirmi dört çarpı üç x eksi dört üzeri sekiz artı c'sini unutmuyoruz tabi. E seçeneği. yedinin cevabı E olacak. sekiz. Şimdi bir integral verilmiş. X kare eşittir u dönüşümü yapılırsa tamam yapalım, x kare yerine u diyelim. Eğer x kare yerine u dersek iki x dx eşittir du olur. X dx dediğim şey du bölü iki olur. Yani x dx dediğim şey du bölü iki. E üzeri x kare dediğim şey e üzeri u çarpı du bölü iki. Cevap bu oldu. Tek hamlede buldum. Ee, seçeneklerde bunu bulmam gerekiyor. E üzeri u bölü iki du. Evet, D seçeneğinde görüyorum. sekizin cevabı D olacak. dokuz. bir artı x kare yerine u dersem ben birin türevi sıfır. X karenin türevi iki x. X'e göre türev aldım. Dx yazdım, eşittir. U'nun u'ya göre türevi bir. bir çarpı du. Şimdi iki x dx yerine du yazdım. iki x dx yerine du yazdım. Bölü bir artı x kare yerine de u yazdım. Bu cevap. E, du bölü u yerine bir bölü u du da diyebilirim. İkisi aynı şeydir. E, dokuzun cevabının da A olduğunu görüyorum.
on. Bu integralde bir artı x üzeri dört eşittir u dönüşümü yapılırsa ne olur? Bakalım. birin türevi sıfırdır. X üzeri dördünki dört x küptür çarpı dx eşittir du olur. O zaman x küp dx du bölü dörttür. Şu. Du bölü dört. E bir artı x üzeri dörde de u dedim. Onu şöyle baştan yazayım. Du bölü dört bölü bir artı x üzeri dörde u demiştim. U üzeri altı. O da bir bölü dört çarpı integral du bölü u üzeri altıdır. Şimdi seçeneklerde bunu bulmam gerekiyor. Nerede görüyorum? C'de görüyorum. Hani dördün burada olmasıyla burada olması, içeride yazması aynı şey. Onun cevabı C olacakmış. Tamam. Geldik on birinci sorumuza. on birinci sorumuzda sabit terim üç olan bir Px polinomu için bir eşitlik sağlanıyordur denmiş. Burada e, Ö S Y M nadiren de olsa bu tarz şeyler yapıyor. Şimdi sabit teriminin üç olmasının bizimle hiçbir alakası yok. Sorunun çözümüne hiçbir katkısı yok. Çok gereksiz verilmiş bir veri. E, kitap genelinde böyle iki üç tane soruda ben bunu yaptım. E, Ö S Y M de bunu nadiren de olsa yapıyor. Şimdi gelelim sorumuza. X küp artı ikiye u diyelim. O zaman üç x kare dx eşittir du olur. Buna göre şimdi şu ifadeyi düzenleyeceğim ben. İntegral x küp artı iki yani u üzeri on. Şurayı yazdım şimdi. X küp artı iki üzeri on. Çarpı x kare dx yerine de du bölü üç yazacağım. bir bölü üç dedim. Bu da tam olarak şu olur. bir bölü üç çarpı u üzeri on bir bölü on bir artı c. Yani bir bölü otuz üç çarpı u üzeri on bir. U yerine ne yazayım? Tekrar x'e dönüştüreyim ben bunu. X küp artı iki üzeri on bir artı c. Bu ifade tam olarak ne? Px polinomu. Şimdi c sabiti sabit teriminin üç oluşundan hareket edilerek bulunabilir. X yerine sıfır yazıp işte iki üzeri on bir bölü otuz üç eksi iki üzeri on bir bölü otuz üç artı, şimdi c şuymuş aslında, üç eksi iki üzeri on bir bölü otuz üçmüş. Şöyle düzgün yazayım. Ee, eksi iki üzeri on bir bölü otuz üç artı üçmüş. Bu c'ymiş. Ama c'yi bulmanın bana hiçbir artısı yok. Benden istenen ne? Px'in baş katsayısı. Polinomun baş katsayısını hatırlayalım. Bas, baş katsayı demek en büyük dereceli terimin katsayısı demek. O da x küp üzeri on bir, x üzeri otuz üçün katsayısıdır. Tam olarak baş katsayı bir bölü otuz üçtür. Cevabımız E seçeneğidir. Evet, on ikinci sorumuz.
bir artı x kareye u diyeceğim ben. bir artı x kare eşittir u dersem iki x dx eşittir du olur. Bu integral de şu olur. iki x dx du oldu. Bölü bir artı x kareye u demiştim. U kare oldu. bir bölü u kare du da şudur. Neyin türevi bir bölü u karedir? Eksi bir bölü u'nun. Hani bir bölü u'nun türevi eksi bir bölü u karedir. Eksi bir bölü u'nun türevi bir bölü u karedir. Artı c. Bunu türev alma kurallarından yazdım. Bu cevap. E, u yerine ne yazacağım ben? bir artı x kare yazacağım. Eksi bir bölü bir artı x kare artı c sorumuzun cevabı olacak. Onu da C seçeneğinde görüyorum. Evet. on ikinci sorumuzun cevabı da C olacak.